Takıldım takıldım ona. Senin yerine olduğu için. Başkaları da isteyecek.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Ahmet Taşan ismim.
Ee, Ahmet Bey, böyle bir şey neden yaptınız?
Ee, eşim e, akraba ziyaret için yurt dışında bulunuyordu. Kendisi yanımda olmadığı için e, böyle bir sürpriz yapmak istedim. O şekilde ve bunu düşündüm. Bunu uygun gördüm.
Ee, peki tepkisi ne oldu?
Çok sevindi, şaşırdı. Kendisine hatta e, resim gönderdim. O şekilde anneler gününü kutladım. Ve kendisi çok memnun oldu. İlk başlarda çok şaşkın olduğu için pek konuşamadı. Bu şekilde oldu.
Peki söylemek istediğiniz başka bir şey var mı Ahmet Bey?
Ben e, tüm şehit annelerinin başta olmak üzere bütün annelerin anneler gününü kutluyorum. Ve ayrıca eşimin de buradan da anneler günü kutlu olsun.